Onuncu soru. Osmanlı Devleti topraklarını parçalayan ve Türk milletine yaşama hakkı tanımayan Sevr Antlaşması tarihçiler tarafından ölü doğmuş bir antlaşma olarak adlandırılır. İstanbul'da bu antlaşmayı onaylayacak bir meclis yoktu. Büyük Millet Meclisi ise bu antlaşmayı imzalayanları vatan haini ilan etmiştir. Buna göre Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının sebebi nedir? Arkadaşlar, Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının sebebi meclisin onaylanmaması. Çünkü anayasaya göre uluslararası bir antlaşmayı imzalama yetkisi, onaylama yetkisi meclisteydi. O dönemde meclis dağıtıldığından dolayı Sevr'i imzalayacak bir meclis yoktu ve Saltanat Şurası'na imzalattırmışlardı. Daha sonrasındaki amaçları da bu antlaşmayı T B M M'ye imzalattırmak ki T B M M de hiçbir zaman imzalamayacak ve kurtuluş mücadelesini başarıyla tamamlayacaklardır. Cevabımız Mebusan Meclisi'nin Sevr Antlaşması'nı onaylamamış olması, bu yüzden hukuken geçersizdir.